Kanallarınızı puanlıyorum part 2. Rüzgar Deniz. Bence çok iyi bir kanal. Videoları böyle çok güzel, kupa kasma, suspes videoları var mesela. Yani ben beğendim bu kanalı. O yüzden ben bu kanalın maksimum puanıyla %100 veriyorum. Bence çok iyi. Bu arada Zoba oynamayanlar da indirsin bence. Ve Akıncılar klanına girebilirsiniz. En 2'ye girin sadece. Jade ve Ömer Louis. Arkadaşlar, mesela bu kanalda Jade ve Ömer Louis var sadece. Ama bence şeyde %100 verdiğim gibi Ömer Louis'e de %100 verdiğim gibi yine %100 veriyorum. Sadece ikizlerin kanalı. Devamı 15 like'da. Like'ınızı atın, abonenizi de atın.